Merhaba arkadaşlar, bugün size yine çocuklukta yapmış olduğumuz bir oyuncağı tanıtacağım. Biz bu oyuncağı bu şekilde üstten delinmiş fındıktan yapıyoruz. Biz bu fındığa Giresun'da goruk fındık diyoruz. Şu şekilde bir çubuk alıyoruz. Bu çubuğu böyle 1-2 santim boyunda kırıp üstü olan deliğe yerleştiriyoruz. Oyuncağımızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi deneyelim bakalım. Biz bu oyuncağa Giresun'da dozurik deriz. Biz çocukken bunu bu şekilde fındık zamanlarında bulup yapıp oynardık. Kendi oyuncağımızı kendimiz tasarlayıp kendimiz yapardık. Şimdiki bilinen ismiyle Beyblade yani. Biz dozurik deriz.